Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ceyhun Hoca. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan sonsuza matematik kitabının konu anlatım kısımlarını yapmaya devam edeceğiz. Bugünkü konumuz birinci dereceden denklemler olacak. Tabii ki Doktrin TV katkılarıyla. Dilerseniz arkadaşlar konumuza başlayalım. Birinci türümüzde bir bilinmeyenli denklemler bize gösterilmiş. Hemen bakalım. A diyor sıfırdan farklı olmak üzere ax artı b. Yani x burada bilinmeyen olmak üzere katsayısı sıfırdan farklı olan bu ifade arkadaşlar birinci dereceden. Çünkü x'in derecesi burada 1. Ax artı b eşittir 0 denklemine birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem adı verilir. Burada hemen yazalım isterseniz. Ax artı b ifadesinde x'i bulmaya çalışacak olursak ne olacak? B'yi karşıya atarsak ax buradan eksi b gelecek. Her iki tarafı da bilinmeyenin katsayısına bölecek olursak aradığımız x yanıtı eksi b bölü a olarak bulunmuş olur. Soruda bize 3x eksi 6 sıfıra eşitse bunu sağlayan x değerini bulalım demiş. O halde yazalım. 3x eksi 6 eşittir sıfırdan eksi 6'yı öncelikli olarak karşıya atarız. 3x eşittir 6. Her iki tarafı da bilinmeyenin katsayısı olan 3'e bölecek olursak burada arkadaşlar 3'ler sadeleşmiş oldu. Dolayısıyla aradığımız x yanıtı 6 bölü 3'ten 2 olarak bulunmuş olur. Sıra geldi ikinci türümüze. Bir bilinmeyen denklemler 2 demiş. Burada da dilerseniz hemen başlayalım. Evet, A bölü B eşittir C bölü D eşitliğinde arkadaşlar içler dışlar çarpımı hemen yazalım. Zaten hepiniz biliyorsunuz bunu. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle eşittir yazıyorduk. Bu ikisini çarpıp dilerseniz sol tarafa yazalım. A çarpı D, bu ikisini çarpıp eşitliğin sağ tarafına yazalım. B çarpı C şeklinde yazılmış olur. Bize verilen örnekte bu ifadede x'in alabileceği değer kaçtır diye sormuş. Dilerseniz şöyle daha büyük yazalım. X artı 1 bölü 3 eşittir x eksi 1 bölü 2 ifadesinde içler dışlar çarpımı yapacağız. Yani 3 ile x eksi 1'i çarpacağız. Çarpalım. 3 ile x'i çarpıyoruz. 3x. 3 ile eksi 1'i çarpıyoruz. Eksi 3 eşittir. Şimdi arkadaşlar 2 ile x artı 1'i çarpacağız. Çarpalım. 2 ile x'i çarptık. 2x. 2 ile artı 1'i çarptık. Artı 2. Eşittirin altına eşittir yazın. Burada size tavsiyem bilinmeyenlere bakın. Bilinmeyenlerde hangisi daha büyükse onun olduğu tarafta toplayın. 3x 2x'ten daha büyük olduğuna göre bilinmeyenleri eşitliğin sol tarafta toplayalım. 3x burada kalsın. 2x sol tarafa eksi 2x diye gelir. Sağ tarafta artı 2'miz vardı. Evet, kullandıklarımızı şöyle silelim.
Soldaki eksi 3'ü de sağ tarafa atacağız. Eksi 3 sağ tarafa artı 3 diye gidecek. 3x'ten yani elma gibi düşün. 3 elmadan 2 elma çıkarsa 1 elma kalacak. Yani x. 2 ile 3'ü toplarsak aradığımız yanıt buradan x eşittir 5 olarak bulunmuş olur. Sıra geldi 3. türümüze. Evet, bir bilinmeyenli denklemlerde 3. seviyedeyiz. Bazı denklemlerde paydalar eşitlendikten sonra içler dışlar çarpımı yapılır diye söylemiş. Soruda bize x bölü 2 ile x bölü 3'ün toplamını 10 olarak vermiş. Burada payda eşitleyeceğiz. İsterseniz içler dışlar çarpımı yapmak istemiyorsanız burada ifadenin paydasını arkadaşlar 1 yazın. Hepsinin paydasını eşitleyin ve paydayı her yerde silin. Şimdi 2, 3 ve 1 6'da birleşir. Bunun altına 3, bunun altına 2, bunun altına 6 yazın. Bakın ne oldu. Bununla bunu çarptık. 3x bölü 6. Arada artı yazıyor arkadaşlar. Bununla bunu çarptık. 2x bölü 6 eşittir. Bununla bunu çarptık. 60 bölü 6. Eğer ki eşitliğin her iki tarafındaki paydalar eşitse hop paydaları tek seferde yok sayabilirsiniz. Yani ne kaldı geriye? 3x artı 2x eşittir 60 yazabilirsiniz. Dolayısıyla 3x ile 2x topladık. 5x eşittir 60 geldi. Her iki tarafı da bilinmeyenin katsayısı olan sayıyı arkadaşlar bölebiliriz. Yani bu soruda her iki tarafı da 5'e böleceğiz. Dolayısıyla aradığımız x yanıtı 60'ı 5'e bölersek 12 olarak bulunmuş olur. Sıra geldi dördüncü türümüze. Kesirli denklemlerde ilişkin pratik bir yol demiş arkadaşlar. Bakalım neymiş bu pratik yol? Birlikte söylemeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar bu işlemi komple yapmak yerine şunu söylüyor. 1'e kaç eklersem, şu bütün olarak düşün arkadaşlar. 1'e kaç eklersem 3 olur? Tabii ki 2. Bu ifadeyi alıyor. Tabii ki ben şu an kalın kalemle yazdığım için böyle tek tek yazıyorum. Normal şartlarda tek yani şunun üzerinden gidebilirsiniz. Evet, buraya kadar yazalım. Bu ifadenin 2 olduğunu söylüyor. Daha sonra cümle şu. 8'i kaça bölersem 2 olur diyor. Tabii ki 4. Yani şu ifade 1 artı 6 bölü x ifadesi 4 geliyor. Daha sonra diyor ki 1'e kaç eklersem, şöyle yapsam daha iyi olacakmış. Rengi de gitti. Neyse. Evet, 1'e kaç eklersem 4 olur sorusunun cevabı tabii ki 3. Yani 6 bölü x arkadaşlar 3 diyoruz. Son olarak 6'yı kaça bölersem 3 olur sorusunun cevabı aradığımız yanıt buradan 2 olarak bulunmuş olur. Normalde burada tek seferde 1'e kaç eklersek 3 olur? 2. 8'i kaça bölersek 2 olur? 4. 4 olması için 1'e kaç eklersek arkadaşlar 4 olur. Tabii ki 3. Şurası 3. 6'yı kaça bölersek 3 olur? Tabii ki 2 şeklinde tek hamlede burada çözebilirsiniz. Ben daha rahat görün diye arkadaşlar buralara yazdım.
Evet, şimdi bu tarz bir ifadeyi nasıl çözebilirsiniz? Direkt içler dışlar çarpımı yapılabilir. Burada 2 yazıyor. İsterseniz ben şöyle tekrar yazayım. 1 eksi 1 bölü x bölü 1 bölü x eşittir. 2'yi ben 2 bölü 1 diye yazabilir. Ve içler dışlar çarpımı yapabilirim şu şekilde ve şu şekilde. Eğer ki 2 ile 1 bölü x'i çarparsam 2 bölü x gelir. 1 ile bir sayı çarptığımda çarptığım sayı geliyorsa yani 1 eksi 1 bölü x gelecek. Eksi 1 bölü x'i karşıya atarım arkadaşlar. 2 bölü x artı 1 bölü x sağ tarafta da 1 kalır. Daha sonra paydalar eşit olduğu için üst tarafları toplarım. 2 artı 1'den 3. Paydadaki ifade x eşittir 1. İsterseniz 3'ü kaça bölersek 1 olur diyelim. İstersek içler dışlar çarpımı yapalım. Aradığımız x yanıtı buradan 3 olarak bulunmuş olur. Sıra geldi 5. türümüze, iki bilinmeyenli denklemler. Aslında şöyle yazsa daha iyi olacak. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler şeklinde arkadaşlar yazılabilir. Evet, gördüğünüz gibi burada ikisi de birinci dereceden olacak şekilde iki tane denklem verilmiş. Bu tür işlemlerde taraf tarafa genelde yok etme yöntemini kullanıyoruz. Evet, bakınız mesela burada artı y var, eksi y var. Biz verilen bu iki denklemi taraf tarafa topladığımızda 2x ile 1x'i toplarsak 3 tane x, y ile eksi y'yi toplarsak 0, eşittir ile eşittir eşittir. 10 ile 2'yi toplarsak 12 gelecek. Her iki tarafı da bilinmeyenin katsayısı olana böldüğümüzde x buradan 4 olarak bulunmuş olur. Aslında arkadaşlar 2x artı y eşittir 10 demek koordinat sisteminde bir doğru denklemi demektir. Benzer şekilde x eksi y eşittir 2 de koordinat sisteminde bir doğru denklemi demektir. Biz iki doğrunun kesiştiği şu noktanın x değerini 4 olarak bulmuş oluyoruz. İşte bu 4'ü ister burada ister burada ister burada ister burada yerine yazdığınızda bu noktaya ait y değerini bulursunuz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. X yerine arkadaşlar 4'ü alttaki denklemde yazsak 4'ten kaç çıkarsa 2 gelir. Tabii ki y değeri de 2 olacak. Demek ki arkadaşlar bu iki doğrunun kesiştikleri nokta 4'e 2. Bir başka deyişle x değeri 4, y değeri 2 olarak bulunmuş olur. Ve geldik 6. türümüze. 3 bilinmeyen denklemler. Şimdi arkadaşlar hem x hem y hem z. Normal şartlarda 3 tane bilinmeyeni bulmak için en az 3 tane denkleme ihtiyacımız var. Bazen ama kolaylık sağlayacak şekilde değerler bulunabiliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Mesela bu soruda arkadaşlar bize demiş ki y ile z'nin toplamını arkadaşlar bulunuz demiş. Şimdi y ile z'yi eğer toplayacaksam demek ki ne işim yok arkadaşlar? X'le işim yok. Şimdi burası 2x. Aynen yazalım.
Artı 3y artı arkadaşlar 5 tane z eşittir 23. Demek ki benim bu soruda x'lerden kurtulmam lazım. Burada x var. 2x ile neyi toplarsam birbirini götürür? Eksi 2x'i. O halde alttaki denklemi komple eksi 2 ile çarpacağım. Eksi 2 ile x'i çarptım. Eksi 2x geldi. Eksi 2 ile y'yi çarptım. Eksi 2y geldi. Eksi 2 ile artı 2z'yi çarptım. Eksi 4z geldi. Eşittir. Eksi 2 ile 9'u çarptım. Eksi 18 geldi. Şimdi taraf tarafa toplayacağım. Burada 2x'ler gitti. 3y'den 2y çıktı. 1 tane y. 5 tane z'den 4z çıktı. Artı 1 tane z. 23'ten 18 çıktı. Aradığımız y artı z, y artı z yanıtı buradan kaçmış arkadaşlar? Evet, gösterelim. 5 olarak bulunmuş olur. Ve sıra geldi 7. türümüze, kesirli denklemler. Verilen ifadede a'yı bulalım demiş. Zaten 1 bölü b ve eksi 1 bölü b. Yani biz zaten bunları taraf tarafa toplarsak birbirini götürecek. O halde 1 bölü a ile 1 bölü a'yı toplarsanız paydaları eşit olduğu için üst tarafları topluyorsunuz. 2 bölü a. Gördüğünüz gibi artı 1 bölü b ile eksi 1 bölü b zaten birbirini götürür. Eşittir. 8 ile 2'yi toplarsak 10. Hemen bir içler dışlar çarpımı. Bakın paydasında 1 yoksa siz yazabilir ya da hiç yazmadan da solda 2 kaldı eşittir. Bu ikisini çarptığınızda 10 çarpı a diyebilirsiniz. Daha sonra her iki tarafı bilinmeyenin katsayısı olan 10'a böldüğünüzde a yanıtı eşittir 2 bölü 10. Bu arkadaşlar şıklara göre 0.2 de olabilir. Evet, burada sadeleştirirsek 1 bölü 5 de olabilir. Bu tamamen soruyu yazan kişinin nasıl yazmak istediğiyle alakalı. İkisi de arkadaşlar doğru cevaptır. Ve geldik 8. türümüze, kesirli denklemler 2. Verilen ifade 2a artı b değeri nedir diye sormuş. Tabii ki payda eşitlenecek bir ifade gibi gözüküyor. Hemen yazalım, eşittir 5. Burada 5 bölü 1 diyelim. Tek seferde paydadan kurtulmak istiyorum. 3, 6 ve 1 6'da birleşir. Buna 2 yazsam, buna 6 yazsam olur. 2 ile a'yı çarptım 2a. 2 ile 3'ü çarptım bölü 6. Arada artı var. Zaten buna dokunmamıştık. B bölü 6. 6 kere 5 30 bölü 6 kere 1 6. Gördüğünüz gibi hepsinin paydası aynı olduğu için tek seferde yok saydık. Bizden 2a artı b istiyordu. Zaten bakın 2a artı b'yi biz de buradan 30 olarak bulmuş olduk. Ve geldik 9. türümüze. Değişkenlerin çarpım şeklinde verilmesi durumu demiş. Bize bakın ABC pozitif tam sayılar için demiş. A ile B'yi çarpmış 12 demiş. B ile C'yi çarpmış 6 demiş. A ile C'yi çarpmış arkadaşlar 18 demiş. Buna göre A sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu soruyu nasıl yapabiliriz? Hemen ona bir bakalım.
Dilerseniz hepsini taraf tarafa çarpabilirsiniz. Şu bir yöntem. Çünkü 2 tane A var. A'nın karesi olur. 2 tane B var. B'nin karesi olur. 2 tane C var. C'nin karesi olur. Bu ifade arkadaşlar 4 çarpı 3'tür. Bu ifade 6'dır. Aynen yazalım. Bu ifade arkadaşlar nedir? 18'e nasıl yazabiliriz? 9 çarpı 2 diye yazabiliriz. Neden böyle yazdım anlatacağım şimdi size. A kare, B kare, C kare eşittir dersiniz. Şimdi burada arkadaşlar 3 çarpı 2 6 yapar. 6 çarpı 6 6'nın karesi yapar. 4 zaten başlı başına 2'nin karesi. 9 zaten başlı başına 3'ün karesi. Bakın hepsinde kare var. Hepsinde kare var. Daha sonra arkadaşlar buradaki kareleri sadeleştirebilirsiniz. Artık ABC çarpımınızı A çarpı B çarpı C'yi 6 çarpı 2 12, 12 çarpı 3'ten 36 diye arkadaşlar bulabilirsiniz. Ve daha sonrasında da A'yı istediği için B çarpı C olan şunun yerine 6'yı yazarsınız. O halde çarptığınızda 6 çarpı A eşittir. Sağ tarafta 36 yazıyor. Sadeleştirecek olursanız A'yı buradan 6 olarak bulabilirsiniz. Ya da 3 denklem arkadaşlar taraf tarafa çarpmazdınız burada. Sadece ilk ikisini çarpardınız. Mesela şuradan yapalım. Bu ikisini çarparsak ne olacak? 2 tane B var. B'nin karesi A çarpı C kalacak geriye. 12 çarpı 6'dan ne gelecek? 72. Şimdi soruda bize bir de A çarpı C'yi şurayı 18 olarak vermiş. Dolayısıyla B'nin karesi çarpı 18 eşittir 72 ise arkadaşlar 18'e kaç çarparsak 72 yapacak? Tabii ki 4'ü. B'nin karesi 4. Madem bunlar pozitif sayılarsa hangi sayının karesi 4'tür? Tabii ki B buradan 2. A'yı istiyordu. B'si 2 ise 2 ile kaçı çarparsam 12 yapacak? A buradan 6 da bulunabilirdi. Bu da başka bir yöntem. Evet, geldik arkadaşlar son türümüze. Denklem sistemleri ve eşitsizlik sistemlerinde bize iki tane doğru denklem veriliyor. Ax artı by artı c eşittir 0 ile dx artı ey artı f eşittir 0. Bu iki doğru denkleminde eğer ki arkadaşlar x'lerin katsayıları oranıyla y'lerin katsayıları oranı birbirinden farklıysa bu iki doğru bir tek noktada kesişir demek. Eğer ki x'lerin katsayıları oranıyla y'lerin katsayıları oranı eşit ancak sabit sayılar birbirinden farklı bir orana sahipse bu iki doğru paralel olduğu anlamına gelir. Eğer üçü de oranlıysa A bölü D, B bölü E, C bölü F. O zaman arkadaşlar bu şu anlama gelir. İki doğru birbirinin aynısıdır. Yani şöyle düşünün. Biz bunlara çakışık doğrular diyoruz. Ve arkadaşlar hemen şunu yazalım. Değişkenleri aynı olan en az iki tane diyor. Birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlikten oluşan ifadeye birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlik sistemi denir. O kadar uzun cümle ki başını unutuyor insan. Evet, eşitsizlik sistemlerinde her eşitsizliği sağlayan x virgül y sıralı ikililerinin kümesine eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi adı verilir diye noktalamışlar. Ve bu şekilde de arkadaşlar bu konuyu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.